Beşiktaş Fenerbahçe'nin milli oyuncusu Cengiz Ünder'i bir yıllığına kiraladı. Sözleşme detayları açıklanmadı ancak 6 milyon euro satış opsiyonu olduğunu, bu opsiyonun zorunlu olmadığını ve maaşının da yarısının ödendiğini biliyoruz. Tabii ki herkes sol ön beklerken Cengiz Ünder transferi pek de keyifle karşılanmadı Beşiktaş camiasında. Bunda tabii ki Cengiz'in kariyerinin biraz dalgalı olmasında sebebi var. Marsilya'da çok iyi performans gösterdikten sonra 15 milyon euroya Fenerbahçe'ye gelmişti. Ancak burada çok da etkili olamadı. İlk sezonda 1300 dakika forma giyebildi. 9 gol 3 asist kaydetti. Geçen sezon 879 dakika forma giydi ki bunun yarısı MLS'te. Burada da 2 gol 3 asistlik bir performans var. Dolayısıyla oyuncuyu Fenerbahçe gözden çıkardı. Tabii ezeli rakibinin gözden çıkarttığı oyuncuyu almak elbette Beşiktaş taraftarının bir kısmında da mutsuzluk yarattı. Ancak burada Sergen Yalçın faktörünün devreye girdiğini söyleyelim. Beşiktaş'ın yedek kulübesi çok zayıf. Hücumcu oyuncu sayısı sadece bir. Yabancı kontenjanı dolu. O yüzden de yerli hücumcuya ihtiyacı vardı Beşiktaş'ın. Üstelik Sergen Yalçın geçen yıl çıktığı programda ben Cengiz'den faydalanırım demişti.
Ver Cengiz'i bana, bir ayda ligin yıldızı yapayım gene.
Riskli bir transfer olarak görülse de Sergen Yalçın etkisiyle rotasyonda iş yapabilir. Gelmeden önce tepkiler vardı. Ancak Beşiktaş formasını giydikten sonra taraftar da büyük bir ihtimalle ona sahip çıkacaktır. Umarım eski günlerine döner ve Beşiktaş'a kendine iyi bir kariyer yapar.